Anımsamak istiyorum senin o eski halini. Olduğun gibi olana bitene aynı çizgide gittiğin yolunu. Neye nasıl, kime nasıl, neyi nasıl adilce ölçtüğün o eski seni. Arabada dinlediğin şarkının sözleri bile seni yoldan uzaklaştırmazdı. Elini uzatan dilenci bir çocuğa hiç sesini yükseltmezdin sen. Taklit etmezdin hiçbir duyguyu. Seviyormuş gibi, mutluymuş gibi, gerçekten üzülmüş gibi, telaşlıymış gibi olmazdın. Anımsamak istiyorum o taklitsiz halini. Tepkini önceden kestirmeye çalışmaktan yoruluyor insanlar artık. Görmüyor musun? Kelimelerini özenle seçenler bile artık sadece susuyorlar seni gördüklerinde. Sokaktaki o siyah kediye bile uğursuz kedi dedin sen. Dün dedin, duydum. Sokağını değiştirdi o kedi. Bak, sana getirdim bu aynayı. Satıcı söyledi. Günde en az dört kez baksın bu aynaya. İçerideki yüzünü ve dışarıdaki bıraktığını görsün. Düzelir belki. Düzelmek. Yakışıyor mu sana bu fiil? Çatlak sesini bile güzele kullanan sen değil miydin? Bırakıyorum bu aynayı buraya. Ödevin basit, korkma. Günde en az dört kez sor karşısında. Sevdiklerim beni hangi yüzümle güzel anımsıyor ki acaba?